Yeni bölümlerle beraber Ferit ve Seyran'ın etrafında dönen dolaplar bir bir ortaya dökülecek. İşte o zaman ikilimiz tüm yaşadığı üzüntü ve kederi geride bırakacaklar ve herkes yaptığı kötülüklerin cezasını çekerek misli misli ödeyecek. Tüm bunların ardından Ferit'le Seyran'ın bebek haberi gelecek ve herkes yaşadığı tüm üzüntüleri unutacak ve heyecanla bebeğin dünyaya gelişini bekleyecekler. Nüket ise şu an için zafer bayraklarını sallasa da, İfakat'ın Nüket hakkında yaptığı geniş çaplı araştırma sonucunda, Nüket'in bir akıl hastası olduğunu ve daha önce hastanede yattığını öğrenmesi ve bu haberi tüm yalı halkına duyurmasıyla beraber, gerçek kimliği ortaya çıkacak ve hastaneye yatırılarak tedavi ettirilecek. Kaya ise Suna ile olan yalan evliliği gerçeğe dönüşecek ve ne olduğunu anlamadan Suna'ya aşık olacak. Tabii ki bunlara en çok sevinecek kişi de Kazım Ağa olacak. Anlayacağınız aşk, intikam ve ihtiras dolu sahneler bizlerle olacak. Videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın.